Ve şimdi diplomatik görüşmeler için bir kez daha Ankara'ya gideceğiz. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg Ankara'da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bir görüşme gerçekleştirdi ve sonrasında da açıklamalar geldi. Stoltenberg, İsveç'in NATO üyeliğini görüşmek üzere tarafların on iki Haziran'da bir araya geleceğini açıkladı.
Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan göreve başlama töreni için Ankara'da bulunan NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg'le Dolmabahçe'de bir araya geldi. Basına kapalı gerçekleşen bir saatlik görüşmede gündemde İsveç'in ittifaka üyeliği vardı. Stoltenberg görüşme sonrasında yaptığı açıklamada İsveç, Finlandiya ve Türkiye'den yetkililerin on iki Haziran'da İsveç'in NATO üyeliğini görüşmek üzere yeniden bir araya geleceğini açıkladı.
Herkese iyi günler. Biraz önce Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Birlik Akademisi'ndeki üyelerle birlikte oldukça verimli bir görüşme gerçekleştirdim.
İsveç'te bir Haziran'da yürürlüğe giren terör yasasına değinen NATO Genel Sekreteri, Stockholm'un üzerine düşeni yaptığını söyledi. İsveç kendine düşen sorumlulukları yerine getirdi, dedi.
It is still time to to uh, to make that.
Stoltenberg daha önce olduğu gibi İsveç'in üyeliği konusunda yine Vilnius'ta yapılacak zirveye işaret etti. İsveç'in zirveye üye olarak katılıp katılmayacağı sorusuna NATO Genel Sekreteri bence bunun zamanı geldi cevabını verdi. Rusya-Ukrayna savaşının başlamasıyla tarafsızlık politikalarını bir kenara bırakan İsveç ve Finlandiya NATO üyesi olmak için adımlar atmış ancak Türkiye ve Macaristan'ın vetosuyla karşılaşmışlardı. Geçtiğimiz yaz İspanya'nın Madrid kentinde gerçekleşen NATO zirvesinde İsveç ve Finlandiya'nın üyeliği için Türkiye ile üçlü mutabakat imzalanmıştı. İsveç'le beraber üye olmak istediğini bildiren Finlandiya, Türkiye'nin vetosunu kaldırmasıyla geçtiğimiz ay resmen NATO üyesi olmuştu. İsveç ise terör yasası nedeniyle Türkiye'nin üyelik vetosunu kaldırmasını bekliyor.
Okay. Very good. We can.